Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda yakın temas taktikleri vereceğim. Artık daha sık sesli videolar da gelmeye başlayacak zaten. Daha fazla taktik videosu için de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Yakın mesafede en fazla hasar veren ve en seri silahlar M762 ve Uzi'dir. Bu yüzden bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Eklenti olarak bunları tavsiye ediyorum ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Yakın mesafede eğil kalk yapmayın. Mermiler daha çok dağılır ve adama hasar veremezsiniz. Eğil kalk yerine sağ sol yaparak adamı daha rahat bir şekilde düşürebilirsiniz. Yakın mesafede özellikle canınız az ise drop shot atarak karşıdaki düşmanın mermilerini kaçırmasını sağlarsınız ve bu sayede düşmanı öldürebilirsiniz. Karşınızda üçüncü şahıs bekleyen bir düşman varsa ses kasarak çıkacağı yerlere sürekli ateş edin ve hasar vermeye çalışın. Karşınızdaki düşmana sürekli aynı yerlerden göstermeyin. Farklı yerlerden de ateş ederek karşıdaki düşmanın kafasını karıştırın. Eğer üçüncü şahıs oynuyorsanız bazı camlarda ve duvarlarda ateş ettiğinizde mermileriniz düşmana değmeyecektir. Ama BŞN'ye geçtiğinizde mermilerinizin düşmana değdiğini göreceksiniz.
Bu kadar taktiğin üstüne güzel bir gameplay gider. Hadi bakalım.
Ankara geldi. Onun yanındaki şeye de geldiler. Bayağı gelen var bu arada.
Ya şu salağı alın başıma.
Watch out! Watch out!
Burada birine bir de, diğer ikisi de onu almaya gitti. Oyun çok kasıyor ya.
I need a weapon.
Ben başka birileriyle kapışıyorum.
Ya oradan tek mi atıyor? Ben 10 tane ne oldu?
Ne yapıyorsunuz? Geliyorum.
Abi desteğe acil gelme.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Helal. Görkem yanında adam var mı? Info ver. Biz orayı hallediyorum.
1.8 mermim kaldı. Sağdan geldi.
Görkem sen ne ara düştün evladım? Bir çağrı da yapmıyor. Görkem sesi size geliyor mu?
Konuşmuyor ki.
Düşüyor.
Hasta.
Botuyla oğlum. Karşılıklı sıktılar birbirlerine.
Ha şeyde kayada gördüm. Daha önümüzde de var.
Bayağı ağaç koşuyor. Sağda da var.
Benim burada iki kişi var. Biri şurada. Yok, üç kişi, üç kişi.
Varsa at. Varsa at.
Kitim yok.
Benim burada biri geliyor.
Bir saniye.
Bu.
Bir saniye.
Helal.
Evet.
Bana gelsene ya. Ne oldu oğlum burada? Biri bana gelebilir mi? Yani ölüyorum.
Sen daha ölmen yaşarsın. Sıkıntı yok.
Ya böyle mi olduk kardeş?
Evet. Bu aşağıda bu arada.
Düşürdü lan. Bunu düşürdü. Aa, bitirdi ya. Harbiden aşağıda bu. Bitirdi. Bug var, içeri gözükmüyor. Sizde gözükmüyor. Aşağı yattım ya. Kendimi yattım aşağı.
Smoke atıyordum ya.
Solda adamlar buradaymış. Düştü düştü. Ne oluyor lan? Aa, manyağa bak. AVM'yi al istiyorsan.
Ateş etseniz oğlum.
4 kişilere bu. Gelirsen dürbün vereceğim.
Sefa abi solunda. Sefa abi solunda ses var.
Ebu gel şu dürbünü al da. Solda ses mi var? Al Ebu. Ben bunları sağdan oynayabilirim. Helal. Sağda kimse yok.
Sağda varmış.
Böyle açıktan gitmeye devam edersen ölürsün.
Aklıma geldi biliyor musun? Ah, neyse. Köşede bekliyor bu beni vuran.
Arabanın orada yatıyordu gördün. Şeyin orada. Çalışmayan araba var ya.
Oo.
Hemen
Uuu. Bayağı iyi oyun. GG.
4-5 mermi bitiriyor.
Anladım anladım.
Çok iyi girebiliyor.
Hı hı. İnce. Anladım abi.
AVM ile bu. Tam bu arada bunu alıyordu.